Selamünaleyküm hanımlar. Zarif Oyucu YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok tatlı bir model daha hazırladım. Modelimizin yapılmış, yapılışı hem çok çok kolay hem de çok gösterişli bir model arkadaşlar. Videonun sonunda her zaman olduğu gibi fiyat bilgisi de vereceğim. Eğer kanalımı ilk defa izliyorsanız bu kanalda her gün sizler için yeni bir model yayınlıyorum. Abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca kanalımın daha çok kişiye ulaşabilmesi için lütfen videolarıma beğeni ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hemen videoda ilk önce her zaman olduğu gibi iplerimin numaralarını söyleyeyim. Böyle bir rengim arkadaşlar gül kurusu 76 numara. Mürdüm rengi 634. Her zaman kullandığım yeşilimde 267 numara. Şimdi hemen bismillah deyip modelimize başlayalım. Şimdi arkadaşlar ben ilk önce yazmanın renginde şöyle bir kıvırdım ince bir şekilde. Şimdi üzerine yeşille gideceğim. Ben daha gösterişli ve daha şık durması için üzerine çift kat zürafa gitmeyi tercih ettim. Sizler isterseniz tek kat da yapabilirsiniz. Böyle bir yazmada bence çift kat olması çok daha gösterişli ve daha güzel oluyor arkadaşlar. Şimdi hanımlar bakın şöyle başlayalım. Şuraya uğur böceklerimi de koyayım. Şimdi buradan her zaman olduğu gibi çift düğüm atıyorum arkadaşlar. İlk defa izleyenler için yeni öğrenenler için bu bilgiyi de her zaman olduğu gibi vereyim. in oyasında başladığınız zaman ve bitirdiğiniz zaman yani ipinizi ilk düğümlediğinizde ve son keseceğiniz zaman her zaman çift düğüm atın arkadaşlar. Ayrıca zürafanın üstüne zürafa giderken de şöyle biraz daha yakınlaştıralım. Soldan dolayın arkadaşlar. Şimdi ilk önce ben çayırımı oluşturuyorum. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Bazen arkadaşlar Facebook'tan soruyorlar e, nereden abone olunuyor ben bilmiyorum diye. Videonun altında kırmızı bir başlıkla yazan bir yer var arkadaşlar abone ol diye. Oraya basıp yanındaki zili aktifleştirdiğiniz zaman ben video yüklediğim anda size bildirim gelir. Ve anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bakın dördüncü pırpırıma geldim, dördüncü zürafamı yaptım ve dördüncüyü yuva olarak kullanıyorum. İsterseniz bana Facebook'taki Zarif Oyacı hesabından da ulaşabilirsiniz. Oradan yapmamı göstermemi istediğiniz modeller varsa fotoğrafını yollayabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatımını detaylı bir şekilde yaparak göstermeye çalışırım. Böyle pırpırlarımı oluşturuyorum şimdi. Bakın arkadaşlar zürafanın üstüne zürafa giderken tekrar söylüyorum. Şöyle soldan ve çift doluyorum. Sağdan doladığınıza göre bu şekilde fark ediyor arkadaşlar. Eğer denemediyseniz bu şekilde denemenizi tavsiye ederim. Daha muntazam ve daha dik duruyor ütülenmiş gibi oluyor yaptığınız oyalar. Ütü istemiyor. Eğer iğne oyasına yeni başladıysanız hiç pes etmeyin arkadaşlar. Hepimizin ki yapa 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 düzeliyor. Benim yaptıklarım da kusursuz değil. Hatalarım var. Ben de kendimi zamanla geliştiriyorum. Hiçbir insan kusursuz değildir. Size eleştirenler olursa hiç hevesinizi kırmayın. Yapmaya devam edin derim. Hiçbir insan annesinden doğduğunda bilmiyor sonuçta, değil mi? Hepimiz bir şeyleri sonradan öğreniyoruz. Herkesin elinden de farklı düşer. Herkes mükemmel, kusursuz yapacak diye bir şey de yok. Ama hepimiz elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. İlla ki bizden daha iyi yapanlar da vardır. Daha kötü yapanlar da vardır. Ama önemli olan emeğe saygı duymak. Emek verilen bir işe bence kim olursa olsun saygı gösterilmeli. Kameranın karşısında Oya yapmak da gerçekten kolay değil arkadaşlar. Evde oturduğunuz yerde rahat rahat yapmaya benzemiyor. Bir yandan sürekli kamerayı kontrol etmek. Bir yandan oyayı telefonun arkasından görebilmek için çabalamak. Telefona çarpmamak için çabalamak. Masanın üzerine elinizi koyup yapmak. Gerçekten kolay değil yani. Arkadaşlar bu şekilde dört tane pırpırımı oluşturduktan sonra şimdi çiçeğimin alt kısmını oluşturmak için ilerliyorum. Bakın 1 2 3 4 5 6 7. 7 tane zürafa yaptım. Şimdi burada bir kaya yapacağız arkadaşlar. Hemen kayanın nasıl yapıldığını da anlatacağım size. Şimdi arkadaşlar buraya kadar geldik ya. Bakın aynı şekilde zürafalarımı böyle devam ettiriyorum. Bakın şimdi bu son yaptığım dört zürafanın içine şöyle geri dönüp bunları kullanacağım. Biraz daha kameramı yakınlaştırayım. Şöyle. Evet bu şekilde daha net görünüyor. Devam ediyorum şimdi. Bu şekilde 3 oldu bakın. Tekrar başa dönüyorum. Bunu şöyle atayım. Şimdi arkadaşlar bunun üzerine iki tane yapıyorum. Bakın ikiye düşürdüm. Şimdi burayı geniş bir şekilde yuva olarak yapıyorum. Ve tekrar aynı noktaya dönüyorum. Bakın şöyle geniş bir yuva elde ettim arkadaşlar. Şimdi elimde bunu çeviriyorum. Bu şekilde çevirdim. İlk önce içine şöyle bir düğümle atlama yapıyorum. İçine geçtim bunun. Kameramı tekrar sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya şu şekilde Önce bir pırpır pırpırımın pır üstüne çıkıyorum ve ipimi şöyle aşağıya indiriyorum. Birinciyi yaptım. Bir pırpır pır tekrar pırpırımın üstüne çıkıyorum ve tekrar aşağı iniyorum. Bunun içine bu şekilde 6 tane yapacağım arkadaşlar. 6 tane olana kadar tamamlayayım hemen geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde 6 tane küçük sinek kanadımı yaptım. Sonra da buradan devam edip aynı şekilde şuraya yaptığım işlemlerin aynısını uygulayacağım. Hemen bu yeşil çayırımı tamamlayayım ve çiçeğimizi yapmaya birlikte başlayalım. Evet hanımlar, yeşil olan kısmımı da tamamladım, geldim. Şimdi birlikte hemen çiçeğimizi de yapmaya başlayalım. Biraz daha kameramı yakınlaştırayım ben hemen. Şöyle netleştirelim. Bakın arkadaşlar, şuradan ipimi sabitliyorum. Suni ipek kullandığım için ipimi altta yürütmüyorum, direkt kesiyorum arkadaşlar. son ipeklerde düğüm çok daha sıkı ve sağlam oturuyor. Şöyle kameramı ayarlayayım bir arkadaşlar. Evet. Şimdi bakın hemen buraya bir pırpır pırpırımın üstüne geri çıkıyorum. Modelin yapılışı çok kolay arkadaşlar. Yeni öğrenenlerin de yapabileceği ama çok da gösterişli duran bir model. Bakın buraya bir tane hemen sinek kanadımı yaptım. İpimi hemen yandakinin üzerine atlattım. Şimdi bunun üzerine bir pırpır pırpırımın üstüne geri çıkıyorum. Ve ipimi tekrar şöyle başından tutarak aşağıya indiriyorum. Biraz şöyle yapalım. Düğümümüzü sıkıştırmadan önce Evet. Bakın ikinciyi yaptım. Üçüncü de tekrar. Önceki yaptığım sinek kanadının uzun bıraktığım ipini atlıyorum arkadaşlar. Onların içine yapıyorum bunları da. Bu şekilde devam ettireceğim. Bakın sonrakine atlıyorum. Tekrar bunun üstüne pırpır pır ve üzerine çıkıyorum. Aynı işlemleri tekrar ediyorum arkadaşlar. Hemen bu kısmı da tamamlayayım. Sonra da birlikte bir sonraki aşamaya geçelim. Videomuz gereksiz yere uzamasın. Aynı işlemleri tekrar edeceğim arkadaşlar bu şekilde 6 tane oldu. Burayı da tamamladım. Şimdi hemen mürdüm rengi ipimi alacağım. Bir sonraki aşamaya geçiyoruz arkadaşlar. Hemen ipimi takayım. Size kullandığım iğneyi de göstereyim. Bu arada Kullandığım iğne bu şekilde arkadaşlar. Ucu sivri olandan kullanıyorum ben. Sizler istediğinizi tercih edebilirsiniz. Hangisini eliniz yatkınsa, hangisinde daha rahat ediyorsanız deneyerek bulun arkadaşlar bence. Çünkü herkes farklı farklı iğnelerde yapıyor. Şimdi arkadaşlar bakın. Mürdüm rengi ipimi de taktım. Ve şuradan Sabitleyeceğim ipimi. Çift düğüm attım ve fazla olan ipimi alıyorum. Başlangıçlarda ve bitişlerde çift düğüm atmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bakın bunun şuraya geliyorum bakın. Şurası buraya ipimi böyle çıkarıyorum şimdi buraya bir şöyle yapalım 2 ve 3. Üç tane pırpır pır bunun tepesine yaptım. Ve bakın şuradaki ipe ipimi indiriyorum arkadaşlar. Burayı indirdim. Tekrar bunun tepesine çıkıyorum. Bir sonrakini Şimdi bunun üstüne. 3 tane küçük pırpır yapacağım. 1 2 ve 3 Şimdi de bakın buradaki boşluğa iniyorum. Şöyle yapalım. Bakın hemen bir sonrakine atlayacağım şimdi. Bu şekilde bunların üstünü doldurarak modelimi tamamlayacağım arkadaşlar. Burayı bitirdikten sonra altta da bir iki işlemimiz var. Hemen onlara da geçeceğim. Burayı tamamlayıp geliyorum. Arkadaşlar bakın bu aşamada da şuraya ipimi sabitleyeceğim. Mürdüm rengi ipimle yapıyorum bu aşamayı da. Şöyle bir yuva oluşturup içine geri dönüyorum. Kameramı yakınlaştırayım. Buraya 3 tane pırpır pır yapacağım. Bunu da tamamladıktan sonra şurayı ayarlayalım. Şimdi ben bitmiş haliyle ve fiyat bilgisiyle geliyorum arkadaşlar. Evet hanımlar modelimi tamamladım geldim. Modelimizin bitmiş hali bu şekilde oluyor. İnşallah sizlerin de hoşuna gitmiştir. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basarak bana destek olmayı unutmayın. Ayrıca arkadaşlar kanalıma abone olup yanındaki zili aktifleştirerek her gün yüklediğim yeni modellerden anında haberdar olabilirsiniz. Sipariş alan arkadaşlarımız için fiyat bilgisi de vereyim. Bence böyle bir modeli malzemeleri karşıdan 55-60 liraya yapabilirsiniz arkadaşlar. Gösterişli bir model. Tabi istediğiniz fiyatı vermekte özgürsünüz arkadaşlar. Bir sonraki güzel modelimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.